Arkadaşlar selam, ben Kerim Bey. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane turnuva gelmiş. Attığınız kartları kullanıyor falan. E, bu şeyi, turnuvayı bitirmeye geldim. Allah belasını versin Kıvılcım'ı demek istiyorum. Öncelikle o klonlanacak ki. Evet. E, ne atacağız? Şöyle bir çete atsak. Tamam mı? Şöyle buz golemi bir de tomruk atsak. E, mükem mükemmel savunduk arkadaşlar. Bir oklardan hasar yedik. Ama o kıvılcım nasıl durduracağız bilmiyorum. Eğer elinden çıkarmazsa sürekli elinden çıkarabilir mantığıyla kraliyet domuzunu atmamamız gerekiyor. İşte böyle enayiler olunca. At bakayım kasırga. Aferin. Sakın kıvılcımı nasıl tutacağımı sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Tutmak isteyen kim? Ben gidiyorum. Şöyle bir tomruk ona yeterli olacaktır diye düşünmekteyim. dört yüz beş, iki yüz kırk üç, iki yüz yedi vuruyor. seksen bir. Evet, ilk maçı üç dedik. Çok kolay bir maç oldu. Yani kıvılcım öyle pat pat atarsan. Kıvılcım elinde tutsaydı bu arada bu maçı kazanmamız biraz zordu. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maç yine kıvılcım. Sadece şeyi vardı ama yine belli olmaz. Bekleyeceğim. Cadı. Tersten bir prenses atalım. Ee, önüne ne atacağım? Bir pekka atalım. Bir de tomruk atalım. Vurmasına. Ee, şöyle buz golemi attım mı? Bir alev topu atmam lazım sanki. Öyle hissettim. Yani kötü değil. Bu desteği siz de kullanın bu arada. Hani aklınızda deste yoksa ya da deste denemek istiyorsanız. Bence güzel. Beni yenen bir rakipten almıştım. Mezarlık oynuyordum. Mezarlıkta beni yenmişti bu desteğiyle. Oraya mini pekka atacağım. Şöyle o da sağ zehir atacak. Bu arada yaş cadı da mantıklı. Şöyle cadısı var. Cadısının olduğunu bile bile böyle bir hamle yapmamız ne kadar mantıklı bilmiyorum. Neyse. Siz yapmayın.
Şöyle sağ bir prenses için attım. Güzel. Farkındayım, çok hasar yedik. Şöyle buz golemi. Ama sanki iki x'de halledebiliriz gibi geldi. Cadıyı çıkardığına göre şöyle bir alev topu atalım. Güzel, o kuleye vurmayacak. Vuracak mısın? O tomruğu neden attığımı sorgulamayın. Tomruk attım diye duvar yıkıcı atacak. Atmadı. İşe yaramadı. Bir tane çıkardı. Güzel. Şöyle. Şu an bu maç çok kötü oynadığımı fark ettim. Şu an düzelteceğim. Hemen. Anlık. Yarasalar. Ne atabilir? Zehir atabilir mi? Atamaz. Şöyle. Yani ona niye vurdurttum bilmiyorum. Mini Pekka. Atacağım arkasına. Sola tomruk. Sağ arkadan yarasalar. on saniye olduğunu farkında değil galiba. Şöyle. Bu maçı kazandık. Hani bir kötü oynadığımızı fark etmemize bağlandı maç. E, üçüncü ve son maçımıza geçelim. Saat kaç bu arada? Neyse. Evet, üçüncü maç. Video kısa oldu bu arada. Neyse. Ee, Kraliyet domuzlarıyla başlayabilirim. Şöyle başlayayım. Bakalım ne atacak. Buz büyücüsü. Alev topu atalım. Güzel bir alev topu. Sağa iyi hasar verdik. Ee, prenses atalım. Tomruk tutacağım. Elimde iskelet ordusu var ya, bir şey olabilir. Yok. Gider ayak öldürdü orada şeyi. Güzel. Sola zehir atarsa iksiri kalmayacak. Bu yüzden soldan kraliyet şeyleri attım, domuzları. Ama zehir atmadı. Biz bir tomruk atalım sola. Tam olarak bunu yaparak beni yenmişti ben mezarlık oynarken. Sağdaki yarasaları görmedi galiba. Çok can yakıyorlar cidden. Şöyle buz golemi. Bir tane prensesi kaçırdı bu arada. Son anda bir klonlandı.
Bakalım ne atacak o prensesi. İlla bir şey atması lazım bu arada. Tolu da Rainbow Six Siege oynuyor. Onu izliyordum. Bir an dedim neden video çekmiyorum. Aslında iksir golemiyle video çekecektim. Sonra burada hiç gitmediğini fark ettim. Yorumda bir arkadaş yazmıştı iksir golemiyle oyna diye. Burada oynanmıyor. Başka bir yerde deneriz. Bunun şey var mı diyecektim. Adını unutuyorum bu kahramanların. Siz anladınız. Ama atmadı. Şöyle şöyle şöyle. Zehir gelecek mi artık? Evet. Şöyle bir tomruk. Cık, tahminlerin bir tanesini tutmaz ya. Buz golemi. Varil de kaçırdık ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şöyle. Şöyle. Zehre de iksir yetmedi. Sola bir tomruk atacağım. Bir de kraliyet omuzları. Şöyle bir yarasaları da atalım. Yarasaymış. Güzel. O kuleyi de alır mıyız? Tüh, alamadık. Son bir maça daha gireceğim. Sanki videolardan para kazanıyormuş gibi on dakikayı geçmesini istiyorum.